Evet arkadaşlar, bir bölümden daha hepinize merhaba. Enerjim düşük neden? Neden düşük? Neden? Şu lanet oyuna başladık, tamam mı? Geçemiyorum yani, bölümler be- bana zulüm ızdırap oldu ya böyle son saniyeler. Şimdi bir daha baştan geçmeye çalışacağız. Yok, krize girdim yani, geçilmiyor. Başlayalım. Geçemiyorum yani. Şunu şurada beklet, şunu şöyle başlat. Böyle. Ha baksa ucu ucuna Allah'ım. Yok yani. Burada bekletiyoruz olmuyor. Orada bekletiyoruz olmuyor. Aha yırttık gibi. Hadi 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 hadi. Tamam. Gayip gayip sesler duyuyor. Tamam atla. Hadi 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 hadi. Tamam koş. Koş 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 aslanım koş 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 koş. Sonunda ya. Hala ölüyor muyum ben ya? Yok ya. Taşı dağa taşı geçtik yok ya. Kötü bir ses bu da ya. Sek. Hadi bakayım atla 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 geç geç geç. Süper. Şimdi böyle git. Bu işi yok ya. Ne yapıyorsunuz lan? Açılmıyor. Bunları kontrol edecek bir şey var mı? Yok. Bunu oynarsak. Hadi. Aha. Tamam. Dur, gidiyoruz. Gidiyor. Hiç bulaşma. Hiç bulaşma.
Başımıza kötü bir şey gelmeden şuradan defolup gitsek şu işte dalga muhabbetinden sıkıldım ya. Dur. Bu dönüyor mu? Tamam. Başladık gene. Gene başladık. Yani bu tam aşağı indiğinde ee, şimdi bu bir daha değişiyor. Şimdi şurada patlıyor. Oraya o, ikinci patlamadan sonra direkt aşağı inmek lazım galiba. Evet. Patladı. Hmm, okey. Dikel. Zaten iki tane var galiba. Patladı. İneceğiz. Burada bekleyeceğiz. Gel bakayım. Tamam. Bu. Onu da ayarlayacağız. Onu da ayarlayacağız. Onu da ayarlayacağız. Tamam. Tamam. Oh be. Ş- Ses bile gıcık ya. Hala arkadan güm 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 ses geliyor ya. Ya sesi bile gıcık olur mu ya? Sağa gitse miydik acaba? <laughs> Biz direkt aşağı indik ama. Oh, sessiz bir ortam. Vallahi başım ağrıdı ya. Hala mı ya? <laughs> Allah. Bitsin bu çilem. Bitsin bu çilem. Ölüyorum. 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 Tamam öyle ya. Ha, şurada bak kapı var. Bunu aç. Çık çık çık. Nereye çıkacağız? Şuradan.
Son dakika yaptı yapacağım. Bir de bunlar çıktı başımıza. Hop güm. Dur dur dur. Aa orada ka- ha, işte ip var. O da olur. Sakin. Sakin. Evet. Sallan. Sallan. Atla bakayım. Tamam. Hop. Aa dur tamam. Sakin. Sonuna kadar açacağız. Oradan oraya, oradan oraya hadi bakalım. Hop. Hop. Bak. Güzel. Güzel. üç. üç uğurlu numaram. üç. Hop. Yine suya geldik. Altında bir şey var mı? Biz yukarıdan gidemiyoruz ki. Gidemiyoruz. Aşağıdan gideceğiz. Buradan. Su iyidir ya. Su candır. Hayat hayat. Soldaki şeye atlayabiliyorum gibi geldi. Hmm, bir şey deneyeceğim. Ya o boş muhabbetmiş ya. Buradan direkt karşı. Evet, her şeyi olayı anlamadım.
En bakalım şurada bir şey var mı? Aa, o ne lan? Kız bebek. Kurtarmamız lazım. Onu, bunu kurtarmak lazım. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Evet. Düşünelim, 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 düşünelim. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Zıpladık. Aa, anladım, anladım, anladım. Tamam, tamam, tamam. Güzel. Çözdüm. Bunu kapat. Şimdi bu onun hizasında kalktığı için kırmızının üstünde kalacak. Sonra o sırada kırmızı ittireceğiz. Ya bunu nasıl yapacağız geldi. Yap. Düşün. Düşün. İlk bunu çeksem olmaz. İlk bunu çekeceğim. Sonra bunu çekeceğim. Tam çıkarken ne yapacağız? Buna basacağız. Budur. Sonra buna basacağız. Hop. Sonra bu. Hop. Sonra karşı. Budur. Güzel. Ablayı kurtaralım. Nasıl kurtaracağız bu ablayı? Vermiyor musun? Boğulacağım bak. Bak boğulacağım. Boğuluyorum. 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 Ama kusura bakma ya. Ben boğulacağım zaten. Ben diyorum oy anam oy. Adam bizi güvendiklerimiz arkamızdan bıçakladı. Bunu uzak tut uzak. Evet.
Bakalım. O ipi görmedim ben ya. Şimdi ipten ne kadar faydalansak o kadar iyi. Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı. Evet, çok da suya değmeden ama bu hemen geldi. Dur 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 dur. Ya ne yapacağız iple? Karşıya atlayamıyoruz. E, ipe tutunduk, sıçradık. Evet, bir yerde gene takıldım mı öyle gidiyor zaten ya. Maalesef bir yerde takıldık mı çık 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 geldi. Karşıya atlamam lazım. Değil mi? Geliyor mu bu? Geliyor. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Çık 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 çık. Tamam. Bir ip daha varmış da Allah'tan. Kapıyı açamıyoruz. Buradan aşağı atlasak sanki atlamayacağız gibi. Bak yukarıda tutamak yeri var gibi. Atla ya, en fazla ne ol. Hadi gir içeri. Ört arkandan kapıyı, ört ört. Yine gidiyorduk bak yoluna. Vallahi bizi kesin buna öldürecekler. O kafaya koyulmuş bir şey gibi ama. Sık çık alıyordum. Tamam. Bas düğme. Hadi gidelim. Evet. Evet. Sen de ne hızlıymışsın be.
Çok hızlı ya maşallah. Maşallah çok hızlı da. Buradan varmış. Ben şuna bir şekilde basmam lazım. Benim bir şekilde ona basmam lazım. Ben bilmiyorum nasıl basacağız ama basmam lazım. Onu biliyorum. He, bak bu orada kalacak. Tamam mı? Bu oradayken biz gidip diğerine basacağız. Tamam, şimdi çözdüm. Bak şimdi. Buna basacağız. Tamam mı? Biz diğer tarafa atlayacağız. Sonra bunu yanımıza çağıracağız. Sonra yukarı çıkacağız. Bu bu tarafta kalacak. Neyse, yapınca görürsünüz. Bu buraya gelecek. Tamam mı? Heh, heh, tamam şimdi. E, ip ben böyle hesaplamamıştım ya. Böyle değil, böyle olmaz. Böyle olmaz. Allah. Suyun üstünde daha mı yavaş daha mı hızlı acaba? Of. Bu da olabilir. Bak bu da bir taktik. Tamam, bu da bunu da deneyebiliriz. Bunu deneyelim bir. Bunu deneyelim. Tamam. Bunu böyle bastık. İndik. Ama o orada kalsın. Tamam mı? Biz şimdi buradan aşağı inelim. O orada kalmışken biz o Hadi be. Ah be, ah be. Kılı kılına. Tamam, taktiği çözdük en azından. Yürü, yürü. Evet. Güzel, taktiği çözmemiz iyi oldu. Eğlenceliymiş ama bak bu kısmı sevdim. Ya o da şey neydi ya öyle? İkide bir ömrümüzü yedi ya. Güm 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 güm. Yemin ediyorum mahvetti bizi ya. Hadi ablacığım geçmiş olsun sana. Biz de diyorduk kurtar. Aa, aa, aa. Küfür etmeyin. Küfür yok. Küfür yok. Küfür etmek yok. Oyun biraz gergin. Çok geriden başlattım. Mahvolduk bu bölümü geçeceğiz ya. Cidden mahvolduk bölümü geçeceğiz diye. Yani böyle saçma bir şeyden bölümü geçememek de rahatsız etti açıkçası. Tutun. Salla. Bir geri. Bir ileri. Atla. Koçum benim. Ama o kasa dairesine geldik. Aç. Baya kilitli bir kasa ha. Bak bu gene geldi müptezel ya. Platonik bize ya.
Açılıyor kesin. Su dairesine gidiyor değil mi? Tamam. Aferin. Ya sen gel, çok oyalandım. Hak ettim yani. Hak ettim, hak ettim. Çok oyalandım. Bilmiyoruz ki altından ne çıkacak. Neye gidiyoruz? Açıyoruz. Öyle dalıyoruz suyun içine. Bir şeyi yok yani. Anladın mı? Benim kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam. Şimdi o tekrar açılıp kapanan bir şey mi acaba? Bir de onu deneyelim. Bence öyle yani. Benim gördüğüm o, bir daha kırmızı yandığına göre biraz açacağız. Buna bastık. Artık tamam. Tekrar açıp kapanıyor. Basıp tekrar yukarı çıksak. Bir de son onu mu deneyelim, onu deneyelim. Hadi bakalım. Bas. Yok abi, bizim adam çok oyalanıyor be. Salak gibi ya. Hak ediyor yani ölmeyi bu. Gerçekten hak ediyor yani bizim adam çocuk çocuk olarak çocuk hak etmiyordur da. Ondan şimdi atladık, tamam mı? Bas da çık. Çık artık, artık çık. Çık artık çık. He, şimdi diğer tarafa gidelim. Onu bu tarafa çekelim. Sonra basıp geliyorum. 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 Geldi. Tamam. Güzel. Oradan geçeceğiz inşallah yani Allah'ın izniyle. Eğer takılırsa bizim salak. Bas bas bas, geç geç artık, tamam. Direkt tepeye çık, boğuluyor sonra. Tamam. Kapıları kilitledik önden arkadan, gene o abla geldi nasıl? Ha, bir tane yok herhalde ondan, oyunun başında da vardı.
Lan çık çık. Allah. Lan tamam dur dur. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Defol, defol burada. Defol, defol. Tamam, gel gidelim. Nereye gidiyoruz? Sağdan soldan kaçmaya çalışsak boğmaya götürüyor galiba. Boğdun zaten. Tam öldüm. Ölmedim. Allah Allah. Ha, tamam öldüm yani onu söylüyor. Bir yere ana beyaz ışığı gördük. Aba. Makine bağladılar. E onlardan mı oldum şimdi? Balıklara yem. Kim kıpırdayamıyorum. Diyeceğim oyun bitti mi acaba? Gel gir şuraya. Giremiyoruz. Öldük ya. Ha tamam ben. Bırakın beni, bırakın beni. Tamam defol defol defol. Yukarı mı çıkacağım? Beyaz ışığa gidebiliyor muyum? Ben nereye gideceğim? Artık şeyiz galiba. Yukarı mı çıkayım? Yukarı çık. Suda yüzebiliyoruz. Olmadı. Yeni bir özellik açıldı. Suda boğulmuyoruz. Aa bak biri bakıyor bize. Ne oldu? üç numara. Bak hep üçten gidiyorlar. Bir şey var üçte. Hep üç her yerde üç yazıyor. Yukarı çıkılmıyor.
Yukarı yukarı yukarı. Işığa doğru, her zaman ışığa doğru, hiçbir şey olmuyor. Balıklara yem olacağız biz gibime geliyor. Hadi şey yapalım. Şey yapalım. Ne yapalım? Oraya gireceğiz. O zaman o zaman bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölüm biraz uzun oldu. Eğlenceliydi. Bu balık ablamız bizi kovalamasaydı abuk subuk daha eğlenceli olurdu ama. Neyse. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı, küfürsüz. <laughs> Çok tilt edici bir oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.